Esenlikler sevgili arkadaşlar. İnanç İçgüdüsü kitabının 5. videosundayız. Daha önceki videomuzda ahlakın felsefi, bilimsel ve teolojik köklerine bakmış, ahlaki sezgi ve ahlaki akıl yürütme olarak ahlakı ikiye ayırmıştık. Ahlaki sezgiyi daha öncelerden milyonlarca yıllık bir evrimle bağlantılı olduğunu ve bilinçaltından, daha ilkel beyin kısımlarından, daha önce evrilmiş beyin kısımlarından geldiğini, ahlaki akıl yürütmenin ise daha sonra ortaya çıktığını ve insanda iki farklı aslında ahlaki yaklaşım çatışması olduğunu söylemiştik. Bu bölümde çok geçmişten gelen ahlaki sezginin ve tramvay problemlerinin sorunlarını çözmeye çalışacağız. Bakalım siz tramvay problemi hakkında ne düşüneceksiniz? Aynı zamanda kitabı okurken kendi kararlarınızı vermeniz de önemli şu an. Ahlaki sezgi ve tramvay problemleri. Ahlaki sezgi sistemi bilinçli zihin için erişilmez olsa da varlığının bazı ilginç izleri tramvay problemleri olarak bilinen ince ahlaki egzersizlerde görülebilir. Ahlak filozofu Philippa Foot tarafından icat edilen tramvay problemleri daha sonra sezgisel sistemin görünmez ahlaki kurallarını araştırmaya meraklı psikologlar tarafından geliştirilmiştir. Problemler tamamen sunidir ve bu da gerçek yaşam zorluklarından kaçınmayı sağlamakta ve verilecek ahlaki kararı arındırmaktadır. Şimdi problemi okuyoruz sevgili arkadaşlar. Tipik bir tramvay probleminde bir tramvay ya da tren raylarda düşünmeden yürüyen, son ana kadar tehlikeden habersiz olan ve rayların dik kenarlı bir toprak setten geçmesi nedeniyle kaçamayan 5 kişiye doğru hızla gelmektedir. Tren ile 5 kişi arasında duran biri onları kurtaracak güce sahiptir. Ancak yalnızca rahatsız edici bir ahlaki karar verdikten sonra. Bu yüzden ilk önce treni yan raylara aktarabilecek bir makasın yanında duran Dennis'in durumunu düşünün. Ancak yan raylar üzerinde de birisi yürümektedir ve o da gelen trenden kaçamayacaktır. Dennis trenin yönünü değiştirerek 5 kişiyi kurtarmaya karşılık bir kişiyi öldürmekte haklı olacak mıdır?
Ahlak bilimciler doğru cevabı tartışabilirler. Ancak psikologlar çoğu insanın aslında ne yanıt verdikleri konusuyla daha çok ilgilidirler. Harvard Üniversitesi'nden psikolog olan Mark Hauser web sitesinde insanlara bu soruyu sormuştur. Birkaç bin insan testi cevapladıktan sonra sonuçlara baktığında insanların %90'ının Dennis'in makası değiştirmesinin doğru olduğunu söylediğini bulgulamıştır. Bakın arkadaşlar, diyor ki %90 kişi 5 kişi öleceğine 1 kişi ölmesi daha mantıklı diyor. Daha sonra deneklerden Fred'in ikilemini düşünmeleri istenmiştir. Fred tren raylarının üzerinde bir köprüde durmaktadır. Problemi değiştiriyoruz arkadaşlar. Trenin yoluna ağır bir nesne atarak ve treni yavaşlatarak ilerideki raylarda duran 5 kişiyi kurtarabilir. Tam da böyle bir nesne yanında durmaktadır. İri yapılı bir adam. Fred adamı tren yoluna iterek 5 kişiyi kurtarmak için onu öldürebilir mi? Hauser'in anketine katılanların yalnızca %10'u Fred'in adam öldürmesinin doğru olduğunu düşünmüşlerdir. Çok ilginç arkadaşlar, değil mi? Sonuç aynı olacak. Yani 5 kişi için bir kişiyi feda ediyorsun. Ama makası değiştirirken insanlar makası değiştirmeyi seçerken herhangi bir insanı itmeyi seçmemektedirler. Halbuki sonuç aynı. Neden peki böyle? Bunun tabii ki bilimsel ve ahlaki bir sebebi var. Bu da evrimsel geçmişimize dayanıyor. O zaman şu ilginç soru akla gelir. Her iki durumda da pratik sonuç aynı iken 5 yaşamı kurtarmaya karşılık bir yaşamın kaybedilmesi. Neden Dennis'in eylemi doğrudur da Fred'inki değildir? Deneklerin %70 kadarı yaptıkları ayrım için herhangi makul bir neden gösterememişlerdir. Mantığa bürüyemiyorlar yani. Sadece davranış yapıyorlar. İnsanların çoğunun bu durumlar arasında neden bir ayrım yaptıklarına dair hiçbir fikirlerinin olmadığı gerçeği onların altta yatan ilkelerin farkında olmadan ahlaki yargılarda bulunmaya eğilimli oldukları gerçeğini pekiştirmektedir diye yazmaktadır Hauser.
Ayrıca bu sonuç tüm ahlakın öğretildiğini düşünen tavrın problemini de göstermektedir. Çünkü eğer insanlar ahlaki kararlarının nedenlerini açık bir biçimde ifade edemezlerse onları nasıl öğretebilirler? Tramvay problemlerinin güzelliği, ahlaki akıl yürütme sürecinin makul bir açıklama bulamadığı durumlarda ahlaki sezgiyi iş başında yakalamalarıdır. Bu, ahlaki sezgisel sürecin birlikte işlediği gizli kurallara dair derin bir içgörü sağlar. Hauser ve meslektaşları bu kurallardan temas ilkesi, amaç ilkesi ve eylem ilkesi ismini verdikleri 3 tanesini tanımlamıştır. Filozoflar bunları başka isimler altında tanımlamışlardır. Önce temas ilkesine bakalım. Temas ilkesi belki de en etkileyici olanıdır. Çünkü en ilkel olanı gibi görünmektedir. Herhangi bir kimseye fiziksel bir zarar vermek bir tabudur. Muhtemelen insanların uzaktan öldürülmelerine izin veren mızrak ya da okların icat edilmesinden çok önce sinir sistemine kazınmıştır. Temas ilkesi ayrıca gözlerimizin önündeki ahlaki durumların neden uzaktakilerden daha zorlayıcı olduklarının da altında yatıyor olabilir. Eğer yol kenarında yaralı bir çocuk görürsek durup yardım etmemiz gerektiğini biliriz. Ancak eğer uzaklardaki bir çocuğun yarık dudak hastalığını iyileştirmek için yardım isteyen bir reklam görürsek sayfayı çevirmek affedilebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu açık ve net aslında bir yanıt. Şöyle de örnek verebiliriz. Örneğin Milli Piyango'ya başvuran kişilere sorulduğu zaman hemen o kişiye yardım edeceğini söyler. Ama iş eyleme yapmaya gelince hiçbir şekilde yardım etmezler. Kime sorarsanız sorun, yoksullara bağışlayacağım, şu hastalara yardım edeceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi ahlaki, sezgisel bir tavır içerisine girseler de olay yapmaya geldiğinde, yani temas etmeye geldiğinde bunu yapmazlar. Ya da bunu bir Hitler üzerinden örnek verebilirim. Örneğin Hitler'in milyonlarca insanı öldürdüğünü biliyoruz. Gerçekten birçok soykırıma, birçok insan katliamına yol açmış bir kişi. Hitler'in ölmesini çoğu kişi ister. Peki Hitler'i bir bebekken geçmişe gidip gerçekten öldürebilir misiniz? Bu soruyu kendinize sormanız lazım arkadaşlar. Bu zor bir karardır çünkü temas ilkesi var. Yani Hitler'i kendiniz öldüremezsiniz ama başkasının öldürmesini daha çok istersiniz.
Bu da bizi ahlaki sezgiye götürüyor. Yani demek ki sinir sistemimize çok önceden kazınmış bir ahlaki akıl yürütmeden bile önceki bir durum. Temas ilkesine devam edebiliriz. Şimdi bu soruları kendimize soralım. Temas ilkesi Fred'in ahlaki ikileminde insanların onun 5 kişiyi kurtarmak için iri yapılı adamı raylara itmesinin yanlış olduğunu söyleme nedenlerinin bir kısmını açıklamaktadır. Dennis'in ikileminde onun yaptığı eylem yan raylarda yürüyen kişinin ölümüne yol açmıştır. Fakat onunla öldürülen kişi arasında hiçbir kişisel temas yoktur. Ama diğerinde Fred'in itmesinde kişisel temas vardır. Temas ilkesini anlamanın bir başka yöntemi Fred'in ikileminde Fred dışındaki herkesin şempanzelerle yer değiştirmiş olduğunu varsaymaktır. Fred'in raylardaki 5 şempanzeyi kurtarmak için şişman bir şempanzeyi köprüden atması doğru mudur? Çoğu insan bunun doğru olduğunu söylemektedir. Bakın arkadaşlar, insan olmayınca bu insan bakış açısını görüyorsunuz değil mi? Yani burada bir türcülük söz konusu. Bir şempanzeyi itmenin yanlış olmadığını söylüyorlar. Demek ki insana biz olduğundan çok daha fazla bir anlam atfediyoruz aslında. Kişinin kendi elleriyle bir insanı öldürme tabusu burada artık akla gelmemektedir. İlginçtir. Deneklere neden Dennis'in eylemini haklı bulup Fred'inkini bulmadıkları sorulduğunda birçoğu fiziksel temas gerçeğinden söz etmiş, ancak bunun ayrım için yeterli bir neden olduğunu da reddetmiştir. Denekler genellikle kullanılan ilgiyi, ilkeyi açıkça ifade edebilmişler, ancak bunun ahlaki açıdan geçerli olduğunu onaylamakta isteksiz olmuşlardır diye yazmaktadır Hauser. Şimdi burada önemli bir noktaya daha temas etmek istiyorum. Akraba seçilimi konusuna. Biz kendimize akrabalarımız, sadece kendi türümüz açısından düşünmeyin, türler arasında da düşünebilirsiniz. Ne kadar yakınsa genlerimiz onlarla o kadar benzer olduğu için onları kurtarmaya daha çok meyilliyiz. Yani duygusal bir bağ kuruluyor arkadaşlar. Yani bir böceğin öldürülmesine o kadar çok üzülmezsiniz ama bir şempanzenin öldürülmesine veya bir memeli türü olan yine yakın akrabalarımızdan, sonuçta akrabalarımızdan değil, çok yakın bir akraba değil ama aynı sonuçta plasentalı memeliler grubuna giriyor. Plasentalı memelilerden olan köpeğin veya kedinin öldürülmesine çok üzülürüz. Ama bir böceğin, bir sineğin, bir karıncanın öldürülmesine o kadar çok üzülmüyoruz. Demek ki bunun aslında genlerle bir bağlantısı da mevcut. Bize ne kadar çok bir canlı benziyorsa onun ölümüne o kadar çok üzülme olasılığımız artıyor.
İnsan türü açısından düşünürsek de kendi akrabalarımız, mesela en yakın akrabalarımız annemiz, babamız ve kardeşimiz, sonra dedelerimiz ve torunlarımız, kendi yakın akrabalarımızı koruma olasılığımız, kendi yakın akrabalarımızı korumama olasılığına göre çok daha fazla oluyor. Bakın bunu biz akraba seçilimi olarak adlandırıyoruz. Bu İslamiyet'te de var. Ne diyor? Akrabalarınızı koruyun diyor, değil mi? Cuma hutbesinde sürekli bize söylenen bir şeydi. Tutasınız diye size öğüt verir diye biten bir cümle var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bir ayet. O ayette de sürekli söylüyor. Neden? Çünkü akrabalarımızı koruma olasılığımız daha fazla. Ama gördüğünüz gibi iş şempanze olunca burada 5 şempanzeyi kurtarmak için bir şempanze itmeyi çoğu insan doğru buluyor. Ama bunun sebebini açıklamıyor. İnsanı itmeyi ise doğru bulmuyor. Ne kadar garip değil mi? Ahlaki yargılarımız acaba nereden geliyor derseniz işte bununla ilgili çeşitli problemleri bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Sezgisel ahlakın bir başka kuralı olan amaç ilkesi de Deniz ve Fred'in ikilemlerinde ayrımsanabilir. Deniz yan raylarda yürüyen kişinin öleceğini öngörmüş. Ancak bunu amaçlamamıştır. Bu kişinin ölümü öngörülen bir sonuçtur. Ancak Dennis'in eyleminin arzulanan sonucu değildir. Oysa Fred iri yapılı adamı tren yoluna iterse adamın ölümünü amaçlar. Ya da en azından amaçlı hareketine adamın ölüm olasılığını da eklemelidir. Ahlaki sezgisel süreç, kişiye kasıtlı zarar verme yani yanlış davranış ile kişinin zarar göreceğini tahmin etme yani haklı bulunabilecek davranış arasında açıkça bir ayrım yapmaktadır. İnsanların çoğunun açıkça ifade edemediği bu ayrımın karmaşıklığı, bilinçli zihnin ancak dil bilgisi kuralları kadar nüfus edebildiği doğuştan gelen bir kuralın iş başında olduğu düşüncesini akla getirmektedir. Burası da arkadaşlar ikinci sebep. Birincisi temas sebebiydi. İkincisi amaç. Burada kişiyi ittiğimizde sanki onu aslında kasıtlı zarar vermeye ittiğimiz hissi uyanıyor bizde. Ama diğer taraftan Dennis'in tren raylarındaki makası çevirmesi orada aslında kasıtlı bir zarar verme anlamı taşımıyor. Sadece zarar göreceğini tahmin ediyoruz. Birisi yanlış davranış beynimizde olarak geçiyor. Birisine haklı bulunabilecek, mantığa bürüyebileceğimiz bir davranış olarak geçiyor. İkinci sebebi de buydu. Şimdi üçüncü bir sebep daha var. Bu dediğim gibi ahlaki problemin üçüncü ve son kısmı da eylem ilkesi aslında. Temas ilkesi anladık herhalde. Yine amaç ilkesini de anladık. Üçüncü bir gizli, gizli kural olan eylem ilkesine bakalım şimdi.
Üçüncü bir gizli kural olan eylem ilkesi, olumlu eylemle neden olunan zararların ihmal ya da eylemsizlik ile neden olunanlardan daha kötü olduklarının varsayılmasıdır. Fred'in iri yapılı adamı trenin önündeki raylara düşüren bir manivelası olduğunu farz edin. Manivela düzeneği sezgisel temas ilkesini tetiklemekten kaçınmak içindir. Sonra da manivelasıyla bunun aksini yapacak olan iri yapılı adamın raylara kaçınılmaz düşüşünü önleyecek bir manivelası olan Jeff vardır. Fred'in manivelaya çekmesi eyleminin ve Jeff'in bunu başaramamasının etkisi kesinlikle aynıdır. İri yapılı adam ölür ancak 5 kişi kurtulur. Bununla birlikte insanlar Jeff'in ihmalini Fred'in eyleminden çok daha kabul edilir bulmaktadır. Ancak bu durumda deneklerin çoğu iş başındaki bu sezgisel ilkeyi açıkça ifade edebilmektedirler. Ahlaki sezgisel süreç herkesi ahlaki akıl yürütme aracı ile gözden geçirme olmadan ani ahlaki kararlar almak için gerekli sinirsel mekanizma ile donatmaktadır. Böyle bir sistemin atalarımızın avcı toplayıcı olduğu ve anlık ölüm kalım kararları vermeleri gerektiği günlerde ne kadar avantajlı olmuş olacağını görmek kolaydır. Bu anlık süreç günümüz toplumlarında da yararlıdır. Eğer herkesin neyin doğru ya da yanlış olduğuna dair hemen bir bilgisi olursa toplumsal doku kesinlikle daha güçlü olur. Ancak bilinçli zihnin erişemediği ani bir ahlaki karar verme mekanizmasına sahip olmak bir insanı aşağılık bir robot haline getirmez mi? Pek değil. Bir birey mekanizmanın telkinini her zaman göz ardı edebilir. Ayrıca ahlaki sezgisel süreç yukarıda sözü edildiği gibi kültürle, yani insanın çocukluğunda aldığı eğitim ve ahlaki yönergeyle şekillendirilir. Din bir sonraki bölümde açıklandığı gibi burada önemli bir rol oynar. Tabii bir çocuğun yaşıtları ve anne babası da. Bütün bu etkiler her toplumun özel değerlerine göre bir dizi doğuştan gelen ahlaki davranışı şekillendirmek için çalışmaktadır.
Bu değerler gelenek ve sonuçta her toplumun kendi özel çevresinde hayatta kalması için gereken kolektif davranış ile belirlenir. Bu nedenle bir toplumdan diğerine değişiklik gösterebilirler. Genel olarak her yerde aynı olduğu düşünülen insan doğası, daha çok her toplumun ahlaki davranışının daimi çehresine ve bu yüzden doğuştan gelen ahlaki davranışlara bağlı olmalıdır. Bu davranışlar nelerdir ve nereden gelmektedirler? Arkadaşlar bir dahaki bölümümüzde bu ahlaki duyguların kökenine ineceğiz. Ahlaki sezgi ve tramvay problemini lütfen etraflıca düşünün ve temas ilkesi, amaç ilkesi ve eylemlilik ilkesi içerisinde, eylem ilkesi içerisinde bunu lütfen değerlendirin. Evet, bugünlük kitabımız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. 6. videoda görüşmek üzere. Bilim, felsefe ve sanatla kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.